Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar arkadaşlar. Maalesef seminer dönemi falan derken araya bir ayrılık girdi. Sizlerle beraber birbirimize de epey alıştığımızı düşünüyorum. Her ne kadar birbirimizi görmesek de sizlerle bir arada olmak gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim diyerek dersimize başlamak istiyorum. Öncelikle bazı arkadaşlarımız belki de kanalımızdaki ilk izlediği video bu olacak. Ancak biz şu anda 32. ders videomuzu bitirdik ve sırada 33. ders videomuz var. Bu fiil çekimleri videosunu dersten saymayacağım. Bunu tanıtım oynatma listesine, tanıtım videoları oynatma listesine koymayı düşünüyorum. Yani biz 32'de kaldık. 33'ten tekrardan devam edeceğiz. Şimdi Arapçada fiil çekimleri son derece önemli bir konu. Ancak biz 32. dersimize gelmemize rağmen hala tam olarak bu tabloyu görmedik. Neden 33. dersten önce gördüğümüzde şöyle söyleyeceğim. Şimdi biz 33. videoda hiye'yi göreceğiz artık. Dolayısıyla da ben 33'ten önce görmemizin uygun olacağını düşündüm. Yani neden 23'te değil, neden 25'te değil diye düşünenler olursa. Çünkü bir sonraki konumuz bizim burası hiye. Hiye, tezhebu'yu göreceğiz. Dolayısıyla da 33. videodan önce hiye'yi görmeden evvel, hiye'nin muzarisini görmeden evvel bu tabloyu görmemizin daha uygun olacağını düşündüğüm için bu geride bıraktığımız 32 video içerisinde bu fiil çekimlerine hiç girmedik. Oysa bazı kaynak kitaplarda görmüşsünüzdür. İşte menhuve, keyfe halüke vesaire gibi basit cümlelerden hemen sonra fiil çekimleri konusuna girilmekte. Ya da bazıları, bazı kurslarda diyelim, halk eğitimin açmış olduğu kurslar olsun, çevrenizde görmüş olduğunuz işte bazı kurslarda diyelim, hiç herhangi bir cümleye dahi girmeden direkt olarak bu tablo verilmekte, bu tablonun ezberlenmesi istenmekte. Oysa ben bu şekilde düşünmüyorum. Hatta bazı kaynaklarda, bazı öğretim üyelerinin kaynaklarını hazırlamış olduğu kaynaklarda, yani sadece Arapça öğretmeni değil, yani üniversitede Arapça öğretmenliği yapan kişilerin hazırlamış olduğu kaynak kitaplarda da tablo veriyorlar. Hatta bazı cümlelerde veriyorlar, bazı tablolar veriyorlar bu fiil çekimleriyle ilgili. Altına mutlaka ezberleyin diye düşüyorlar. Bazı cümlelerde de aynı şey ifadeleri kullanıyorlar. Cümleler hadi belki bir nebze ama bu tablonun kesinlikle ben ezberlenmesi gerektiğini düşünmüyorum. Yıllar önce benim ilk almış olduğum kitap da yine fiil çekimleriyle ilgiliydi. Şimdi bu tezat ne diyeceksiniz? Çünkü fiil çekimleriyle bir dil öğrenirken fiil çekimleriyle başlamanın ben çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. İlk almış olduğum kitap fiil çekimleriyle ilgili bir kitaptı. Ancak maalesef son derece büyük bir hayal kırıklığına uğradım. İnşallah günün birinde dedim, Allah nasip ederse Benim dedim bir çalışma yapmam gerekiyor bu konuyla ilgili. Böyle bir çalışmayı yaptığım zaman işte şurada nasıl göstereyim, şu şekilde. Ve kafama koymuştum yani böyle bir çalışma yapmayı. Hızlıöğreniyorum.com'a da bulmuş olduğum fiilleri seçerek oraya koymuştum ben. Bu kitabı çıkaracağım zaman ise yayın evleri hiçbir yerde yayınlanmayacak dediği için maalesef sayfadan kaldırdım vesaire, şu bu tatsız olaylar, çok yüksek paralar istediler. Ben de Google Play Store'a koydum. Şimdi burada satış halinde, ancak almanıza da gerek yok. Kitap 237 sayfa, %20'sini epey bir sayfa yapıyor. 40-45-50 sayfa yapıyor. Ücretsiz olarak zaten görebiliyorsunuz. Şimdi şunu açıklamak istiyorum hemen. Aslında şu anda ders başladı. Bir mantıktan bahsetmek istiyorum size. İlk almış olduğum kitapla, fiil çekimleri kitabıyla, ismini de vermeyeceğim şimdi. Çok da popüler bir kitap. Tabii internet sitesinden yorumlara bakarak almıştım. Büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Neden? Çünkü saçma sapan, ilk yeni başlayan insanlar için hiç gerekli olmayan, yani bırakın yeni başlayan insanları, nasıl söyleyeyim, belli bir seviyeye gelmiş insanlar için dahi hiç gerekli olmayan, anlamsız, saçma sapan, yani kuyudan su çekmek, hatta bazı kaynaklarda, özür dileyerek söylüyorum, istifra etmek. Böyle saçma sapan, yani tabii bu kitabı hazırlayanlardan, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için bu şekilde kitaplar hazırlayanlardan, Arapçanın öğrenilmesi için, yaygınlaşması için bu şekilde kitaplar hazırlayanlardan Allah binlerce kere razı olsun diyelim. Bu duamızı edelim, bu dileğimizde bulunalım. Ancak yani bir işi kolaylaştırmak mı gerekiyor, zorlaştırmak mı gerekiyor? O yüzden o ilk almış olduğum kitapla beraber büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım. Üzülmüştüm, hatta utanmıştım da diyebilirim. Dolayısıyla böyle bir çalışma hazırlamakta da çok büyük bir gurur duyduğumu söyleyemeyeceğim. Keşke, yani ya da vardır mutlaka çok daha güzel kaynaklar, belki internette ücretsiz de sunmuş olabilir ama o kadar popüler bir kitapta benim onunla karşılaşmam ya da diğer dil bilgisi kitapları ya da kaynak kitaplarında bu şekilde saçma sapan, hiç bize lazım olmayacak fiillerle başlamak beni üzmüştü doğrusu. Daha sonra almış olduğum kaynakta da yine öyle gereksiz, günlük yaşamda kullanılmayan pek çok fiilin var olduğunu gördüm maalesef. Dolayısıyla ben bu çalışmayı yaparken günlük yaşamda kullanılabilecek fiilleri ilk etapta seçmeye çalıştım. Uzun bir süre düşündüm. Bunu alsam mı almasam mı filan gibilerinden. Bazıları ise kurala uygun olduğu için içlerine aldım. Önceliği düzenli fiillere verdim. Daha sonra düzensiz fiillere geçtim. İşte maalesef kaynak kitaplarda da bu şekilde değil. Yani yeni başlayan bir kişiye hemen düzensiz bir fiil veriliyor. Ya da bazı kurslarda diyelim, al bunları ezberle gel. Yani al bunları ezberle gel de bu iş nasıl olacak yani? Belki o güne kadar kişi hiç çalışmamış. Sadece bir iyi kötü okumayı biliyor.
Dolayısıyla ben şu tablonun, bir de bu kitaptan inceleyeceğiz biraz sonra bu bahsettikten sonra. Dolayısıyla bu tablonun kesinlikle ben ezberlenmesi taraftarı değilim. Niye değilim? Bunu yaşayarak da gördüm. Yani her ne kadar fiil çekimleri kitabını almış olsam, beğenmesem de diğer kaynaklardan yine ben fiil çekimlerinden çalışmalar yaptım. Dolayısıyla da ezberledim yani. Herkes bu şekilde gidiyordu. Ben de böyle başladım. Z, B, Z, H, B, Z, H, B diye. Ketebe, keteba, ketebe. Bu listeleri böyle ezberledim. Önce mazilerini, sonra muzarilerini. Ezberle, ezberle, ezberle. Uzun bir süre böyle belki 4 ay, 5 ay, 6 ay. Hep bunlarla uğraştım. Sonuçta bir şey elde edemedim. Yani insanlarla konuşamadım. Büyük bir gayretle, aşkla, şevkle yurt dışına gittim. Ama maalesef enemin Türkiye, ismi Çağlar diyorsunuz, keyfe halüke vesaire, sonrası gelmiyor yani. Adam size basit bir soru soruyor ama siz fiili ezberleyerek gittiğiniz için buradan itibaren sayıyorsunuz. Dolayısıyla bizim için önemli olan yer, ilk etapta öğrenilmesi gereken yer şurası, sen ve ben kısmı. Çünkü karşımızdaki insana biz hitap ederken sen diye soru soracağız. O da bize yani cevap verirken de o bize soru sorduğu vakitte ben diye cevap vereceğiz. Dolayısıyla da bu tablonun ezberlenmesi kim ne derse desin bana kalırsa gereksiz, yorucu, insanı yıpratıcı diye düşünüyorum ben. Bir diğer taraftan şimdi bu farklı bir kaynak demiştik ya. Şimdi Moskova Üniversitesi'nde, şurada hatta üniversiteyi de, evet, üniversitede buradaymış. Bu üniversitenin bir profesörü hazırlamış bu kitabı. Yani ne diyelim, Allah razı olsun diyelim. Eğer Müslümansa Allah razı olsun ya da Allah iman nasip etsin diyelim. Son derece bir ömür gerektiren bir kitap hazırlamış. Şimdi bu kitabın mantığına bakacağız. Yanılmıyorsam 400 bir saniye. Şimdi tabii şu anda bu bir kitap parayla satılan bir kitap. Öyle tahmin ediyorum ki öğrencinin biri 2000 yılında basılmış. Öğrencinin birisi, burada ISBN numarasını da görüyorsunuz. Öğrencinin birisi herhalde kütüphaneden almış kitabı. Daha sonra PDF'sini yani internete koymuş. Hazırlayan da Profesör Sloveva isminde bir bayan. Şimdi bu kitabın ben sadece bir kısmını göstermek istiyorum. 498. sayfaydı. Bu tablo ve benim yapmış olduğum çalışmadaki şu tabloyu kıyaslayacağız. Bu benim yapmış olduğum çalışma dünyada kabul gören bir tablo yani. Bu tablo dünyada kabul gören bir tablo. Ne zamandır bu tablo üzerinden çalışılıyor? İşte şu anda bu tablo üzerinden çalışılıyor.
Cumhuriyet hemen sonrasında, Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet'ten önceki dönemde Osmanlılar, Selçuklular, hatta bir yazarın, yanılmıyorsam Çanakkale müftüsüydü, 1970'lerde çıkarmış olduğu bir kitapta Emsile Bina Maksut kitaplarının medreselerde okutulduğunu, ancak bunu anlamanın zor olduğu için daha çok sadeleştirme yoluna gittiğinden bahsediyordu kitabın ön sözünde. Her ne kadar sadeleştirme yoluna gitmiş olsa da Osmanlıca, Arapça ve günümüz Türkçesi karışık bir kitaptı ama o kitapta da yine bu tablolar vardı. Kitapta tablolar var derken tabii çok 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 eski bir basım. Kitap yenilenmeden basılıyor. Kitap yenilenmeden basılıyor. Kaç yıldır basılıyor? 50, 100, bir iddiaya göre 1100'lü yıllarda basıldığı söyleniyor. Bir iddiaya göre Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından yazıldığı iddia ediliyor. Dolayısıyla da o zamanlarda matbaa olmadığı için elle yazılmış. Ancak bu tablolar bu şekilde değil de örneğin zehebenin altına işte huve, gayip, mazi şeklinde notlar düşülerek yazılmış. Ve biz de kaynaklarımızı oralardan alındığı için yani günümüzde yeni yeni kaynaklar çıkıyor ama asıl kaynaklar bu emsile bina maksut olduğu için bu şekilde gitmiş. Dolayısıyla siz internette Arabic verbs gibilerinden bir şeyler yazsanız dahi İngilizce ile ilgili kaynaklarla karşılaşacağınız zaman dahi bu tabloyla karşılaşacaksınız. Aynı şekilde yani translate'lerden çevirip baktığınız zaman Rusya'da da ne bileyim dünyanın çeşitli yerlerinde bu tablo yani çok fazla popüler bir tablo. Dolayısıyla da bizde de böyle hep ezbere gidiliyor. Ama dediğim gibi bu ezber olunca karşımızdaki insan bize sorunca biz bu sefer bir defa bir fiili hatırlamak zorunda kalıyoruz. Ondan sonra başlıyoruz saymaya böyle buralara kadar gelmeye. Bazen de hatırlayamıyoruz. Ya da işte duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, kurslara giden tanıdıklarınız vardır. Dolayısıyla bizim üzerinde durmamız gereken en önemli yerin ben burası olduğunu düşünüyorum. Sen ve ben. Yani bize birisi sen diye soracak, biz de buna karşılık ben diye cevap vereceğim. Hel zehebte ilel medresete el yevm gibilerinden bir şey söylediği zaman, şimdi siz ezbere gittiğiniz vakit bu sefer şöyle oluyor. Zehebe neydi? Zehebe gitti. Zehebe, zeheba, zehebu, zehebe, zehebata vesaire. Bu şekilde gidiyor. Yani bu zehebtuyu bulmak maalesef zor oluyor. Fiil çekimleri son derece önemli. Ancak bizim için önemli olan yer sen ve ben. Şimdi ilahiyatta okuyan arkadaşlar var. Mesela bir arkadaşımız vardı. Bu yıl sınava girmişti. Genelde de bu düzensiz fiillerin hunne çoklu bayanlarla ilgili soruları soruluyor. İşte bir bablarla ilgili video yapacağız. Orada da yine buna benzer sorular geliyor. Eğer siz sadece yani konuşmak üzerinde, ben Arapça konuşmak istiyorum, Kur'an-ı Kerim'i anlamak istiyorum diye bir gayret içerisindeyseniz hiç bu ezberlere ya da bablara falan girmenize gerek yok.
Bunlar inşallah bablarla ilgili de bir video yapacağız. Zaten gelelim bir diğer konuya, bu ikililer konusuna. Bu ikililer konusu dünyada başka dillerde var mı bilmiyorum. Yani Hindistan'da birçok dilin konuşulduğu, yani dünyada yüzlerce dil konuşuluyor. İkililer başka dillerde var mı bilmiyorum. Ancak bizim dilimizde yok. Yani biz bazen siz ikiniz nereye gittiniz gibilerinden cümle kurabiliyoruz ama hele hele ilk etapta şu ortadaki tablonun hiçbir anlamı yok yani. Şu ortadaki tablonun hiçbir anlamı yok. Zehebe ile biz derslerimize niye zehebe ile başladık? Madem diyeceksiniz ki bizim için önemli olan sen ve ben, biz niye gittik zehebeden başladık? Çünkü ben şöyle düşündüm. Zehebe en yalın hali bu. Zehebe ile ilgili cümleler kurduk. İşte derese dedik, ketebe dedik. Daha sonra sonuna bir T ekleyerek Ali zehebe, Ayşe zehebet diyerek gitmenin ben daha kolay olacağını düşündüm. Ve o şekilde gittik. Diğer dersler işte ara sıra bunları söylerken işte zehebtu'dan bahsettik. Nahnu'nun nasının sona geldiğinden bahsettik. Bizim için fiil çekimleriyle ilgili olan kısmın en önemlisinin bu olduğunu düşünüyorum ben. Evet, tabii bu videoda anlattıklarım benim düşüncelerim. Ben bu şekilde düşünüyorum. Yani bazı hocalar, bazı arkadaşlar tablonun tamamıyla, yani bazıları değil mi, büyük bir çoğunluk tablonun tamamıyla ezberlenmesi gerektiği görüşündeler. Hatta bazı kaynaklar gidip bir de buraya çoklu bayanlardan başlıyorlar yani. Bence son derece üzücü bir durum. Bizim için ilk öncelikli olanın hel şeripte şay, çay içtin mi? Naam şeriptu diyebilmek. Hel ketepte derse, dersi yazdın mı? Naam ze, naam keteptu. Efendime söyleyeyim. Başka ne olabilir hemen aklımıza gelebilecek olan? Ya da hel ketepte derseke, naam keteptu dersi şeklinde birkaç cümleyi söyleyebildikten sonra böyle bir kendimize güvenimizin gelmesi son derece önemli diye düşünüyorum. Bu çoklu kişilerle ilk başta uğraşmanın yorucu ve zor olduğu kanaatindeyim ben. Bir diğer taraftan şuraya bakalım. Şimdi bu profesör bayanın hazırlamış olduğu kaynağa bakmak istiyorum. Sadece satıldığını düşündüğüm için sadece tek bir 498. sayfadan almak istiyorum. Bakın onlar tabloya nasıl bakmışlar. Şu anda maalesef bu PDF'de ancak şu şekilde gösteriyor. Evet. Tabloda huve ile değil Ra'eytu ile başlamışlar. Gördümle başlamışlar. Hemen altına da ra'eyte, gördüğünü göstermişler. Bence son derece mantıklı. Ancak yine YouTube'dan falan baktığınız zaman bizim eski klasik mantık dediğimiz orada Rusça Rusça olarak Arapça videolar yapanlar da yine bizim bu gösterdiğimiz tablodan başlıyorlar. Ama bu tablo son derece mantıklı. Belki hani bu düzensiz bir fiil. Kitabın ismi zaten düzensiz fiiller. Belki hani başa bir huve alınabilirdi. Huve ile ilgili bir fiilin çekimi yapılabilirdi. Hani ek almadığı için. Ama bu bayan profesör Ra'eytu ile başlamış. Gördüm, gördün şeklinde başlamış. Bence son derecede mantıklı. Ancak dediğim gibi belki sadece kendi üniversitelerinde bu şekilde öğretiyorlar. Ama yaygın olan bizim göstermiş olduğum bu tabloda göstermiş olduğum yaygın şekil bu tablo. Eğer sizler de bu videoların dışında yeni fiillerle çalışmak, yeni fiillerle ilgili cümleler kurmak istiyorsanız, işte mesela Google Translate'ten ya da sözlükten bir fiil bulduğunuz zaman önce senine, daha sonra ben kısmına çalışmanızı tavsiye ederim. Şu ortalarla falan hiç uğraşmanın zaten bir anlamı yok. Eğer sizler İmam Hatip liselerinde okumuyorsanız, İmam Hatip'te okumuyorsanız ya da ilahiyat fakültelerinde öğrenci değilseniz ya da ilk etapta zaten bunlarla başlamak son derece daha bizim işimizi kolaylaştıracak diyebiliriz. Evet, biz buraya kadar neyi gördük? Zehebe'yi gördük. Yani Huve ile ilgili çekimi gördük. Daha sonra Hiye'nin çekimine başladık. Zehebte'den, zehebti'yi görmedik ama zaman zaman işte böyle bir söylemiştik. Tu geldiğini, fiillerin sonuna tu geldiğini, zehebtu, şeribtu, derestu, ketebtu, raeytu gibilerinden tu ile başlayan, sonunun bütün benle geçmiş zamanlarda tu ile bittiğinden bahsettik. Nahnunun nasının sona geldiğini söyledik. Muzarisine baktığımız zaman işte huve yessebu dedik. Bu huve yessebu'yu gördükten sonra ente'ye geçtik hemen. Hiç zaten bu hiye'ye geçmemiştik. Hiye'ye bu 33. dersimize geçeceğiz. O yüzden de fiil çekimini bu videoyu buraya almayı uygun gördüm ben. Huve yessebu, o gidiyor. Huve yektubu, o yazıyor. Huve yeşrebu, o içiyor. Ne dedik? Ondan sonra ente tessebu dedik. Ondan sonra biz ne dedik? Essebu'dan bahsettik. Zaman zaman nessebu'dan, biz gidiyoruz gibilerinden, neşrebu, biz içiyoruz gibilerinden başta nahnunun nesinin gelmesi gerektiğini nerede söyledik? Muzari'de, yani geniş zamanda söyledik. Geçmişten de geçmiş zamanı söylerken de nahnunun nasının sona geleceğini söyledik. Ama diğerlerine hiç girmedik. Tek bahsetmiş olduğumuz hiye ile ilgili geçmiş zamandı. Bu dersimizde, yani 33. dersimizden itibaren hiyenin muzarisine bakacağız.
Evet, 33'ten evvel 33. dersimizde hiye'ye geçeceğiz. Hiye'nin muzarisine geçeceğiz. Hemen burada gözüme çarptı. Zaman zaman işte huve yese bu derken çoğul vav ve nun ekinin humda geleceğini söylemiştik. Bunu görmüştük. Hemen burada hazır önümüzde dururken karşımızdaki bayana hitap ederken, erkeğe hitap ederken teshebu diyorduk. Fiillerde hep bu şekilde entenin t'si başa geliyor demiştik biz. Bütün muzarilerde kurdelayla bittiğini söylemiştik. Yine bunu hiye'den sonra, hiye'nin muzarisini gördükten sonra entinin müzarisini göreceğiz. Orada görürken de araya bir böyle bir y harfi gelecek. Tesebine şeklinde. Ancak çok da tabi doğrusu bu. Ama ben arkadaşlarda gördüğüm kadarıyla yine bu şekilde birbirlerine de sanki karşısında bir bayan yok da erkek varmış gibi de söyleyenler de oluyor. Dolayısıyla yani biz de bir karşımızdaki bayana diyelim bir Arap bayan ya da siz bayan bayana karşılaş ya da biz bir şey adres soracağız, bir şey soracağız. Bu şekilde sen diye hitap ettiğimiz vakitte yani karşımıza kalkıp bize gülecek bir hali de yok zaten. Tabi burada bu videoda anlatmış olduğum ve o Rus profesörün, bayan profesörün göstermiş olduğum kitabında önceliği sene ve bene vermekti, bana vermekti. Bu sadece benim bir düşüncem. Ben kendi yaşadıklarımdan bu örneğe vermek istedim. Ve burada da işte bir profesörün bu şekilde bir kaynak kitap çıkardığını, düzensiz fiillerle ilgili bir kaynak kitap çıkardığını göstermek istedim sizlere. 33. dersimizde Hiye'nin muzarisiyle çalışmalarımıza nasipse tekrardan başlayacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerle tekrardan bir araya gelmek son derece güzeldi. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.